Ya yapmışken tam yapalım ya. Bu değil miydi lan?
Dur abi ne? Abi Esin'e geç.
Rene 1905 abi.
Bilmiyorum, nerede çaldıysa.
Aldın mı?
Ömrü hayatımda ilk defa mikroskopa bakıyorum.
Yavaş cihazını şöyle
Hı?
Cihazını.
2008 yılından beri bu işi yapıyorum. Zamanında tuşlu telefonlar vardı. Akıllı telefonlara geçtik. Hala aynı işi yapmaya devam ediyorum. Bunu ben size şöyle özetleyeyim. Yenilenmiş telefon toplama telefondur. Yani örnek veriyorum, ekranı değişmiş, bataryası değişmiş. Daha açığı şöyle, pimi çekilmiş el bombasıdır. Evet, devlet katkısı var, doğrudur. Uygundur fiyatı normalde. Örnek veriyorum, bizde ikinci el orijinal cihaz 14 Pro Max 54-55'tir. Yenilenmiş cihaza bir yıl garanti veriyorlar. Bunu 50 liraya 45 liraya satıyorlar. Ama mantıklı mı? Tabii ki değil. Örnek veriyorum, geçen gün bir müşterimiz bizden yenilenmiş cihaz istedi. Biz de olmadığını söyledik. İsmini vermek istemiyorum. Yenilenmiş satan bir yerden aldı. Ertesi gün bana mesaj attı. Bunun pil seviyesi sıfıra düştü. Telefonun açılmıyor, kullanılmıyor diye. Ben de kendisine almayacağını söyledim. Aldı. Aldığın yere müracaat et dedim. Bak, sana yenilenmiş cihazı özetliyorum. Müşterinin ismini vermek istemediğim yerden aldığı cihaz. Bak. Müşterimiz bunu aldı. Bir hafta sonra bu hale geldi. Evet, devlet katkısı var ama mantıklı mı? Değil. Her zaman en iyisi orijinal cihazdır. Orijinal cihazın dışına çıkmayacaksınız. Örnek veriyorum, ekran değişmiş olabilir, değişebilir. Ama bunu müşteriye anlatıp söyleyeceksin. Şimdi şu an yenilenmiş cihazlarda bir yıl garanti veriyorlar, 12 aya bölüyorlar ama mantıklı mı? Değil. Niye değil? Evet, 2 gün sonra bir şey olduğu zaman ne yapıyorsun? Hakem heyetiyle uğraşıyorsun, mahkemeye veriyorsun. Bunlara gerek var mı? Yok. Müşteriye doğru bilgiyi vermiyorlar. Söyleyeceksin, bilgilendireceksin. Yenilenmiş cihazın amacı bu diyeceksin. Evet, geri dönüşüm açısından mantıklı mı? Mantıklı. Ama müşteriyi bilgilendirme noktasında mantıksız. Evet, mantıklı mı? Müşteriye mantıklı gelen bu. Ama biraz önceki gösterdiğim resimdeki gibi bir hafta sonra cihazda sıkıntı olacaksa mantıklı değil.